Hoca Derste kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kısacık matematik videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz olasılık. Konunun detaylarına inmeden önce bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Bir olayın sonucunda neler olacağını görmek için yapılan işleme deney denir. Ne demek istiyoruz? Örneğin zarın atılması bizim için bir deneydir. Deneyde ortaya çıkabilecek her bir sonuca ise çıktı denir. Varsayalım ben deneyi gerçekleştirdim. Zarımı attım. Zarı attıktan sonra karşıma çıkabilecek her bir sonuca ise çıktı denir. Buna örnekse 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunlar zarın atılması sonucunda ortaya çıkabilecek sonuçlardır. Tüm bu çıktıların oluşturduğu gruba ise olası durum denir. Örneğin zarın atılmasında 6 olası durum vardır. Ben zarı attım. Çıktılarımı da biliyorum ve bir koşul belirliyorum. Belirlediğim bu koşulu sağlayanlara ise olay denir. Örneğin zarı attım ve 3 gelmesini istiyorum. 3 gelmesi benim için bir olaydır. Ya da başka örnek verecek olursak zarı attım, çift gelmesini istiyorum. Bu benim için bir olaydır. Zarı attım, 5'ten büyük gelmesini istiyorum. Bu benim için bir olaydır. Gelin bu kavramları bir de paranın atılması deneyiyle inceleyelim. Bir paranın atılması bizim için deneydir. Paranın atılması sonrasında karşıma çıkabilecek her sonuca çıktı diyoruz. Nelerdir bunlar? Yazı ve turadır. O halde burası da çıktıdır. Çıktıların kümesine de olası durumlar diyorduk. Yani toplamda iki farklı olası durumum mevcut. Parayı atıyorum ve sonrasında da tura gelmesini istiyorum. Tura gelmesi benim için bir olaydır. Yapılan bazı deneylerde bir olayın gerçekleşme olasılığı diğer olayın gerçekleşme olasılığından fazla, eşit ya da az olabilir. Böyle durumlarda eğer bir olayın gerçekleşme olasılığı fazla ise buna fazla olasılıklı, iki olayın da gerçekleşme olasılığı eşitse eşit olasılıklı, bir olayın gerçekleşmesi diğerinden daha az olasılıklı ise buna da az olasılıklı diyoruz. Örneğin yandaki torbada 6 mavi, 3 kırmızı, 3 yeşil ve 1 sarı top bulunmaktadır. Torbadan rastgele bir top seçildiğinde mavi gelme olasılığı ile sarı gelme olasılığını karşılaştırırsak, sarıdan bir tane top vardı, maviden ise 6 tane top var. Mavi gelme olasılığı mavi top sayısı fazla olduğu için daha fazladır. Yani fazla olasılıklıdır. Bu torbanın içinde 3 tane kırmızı, 3 tane de yeşil top vardı. Rastgele bir top çektiğimde kırmızı ya da yeşil olma olasılığı birbirine eşittir. Çünkü sayıları eşit. Örneğin eşit olasılığa başka bir örnek vermek gerekirse, paranın atıldığında yazı ya da tura gelme olasılığı da birbirine Eşittir. Son olarak sarı top gelme olasılığı ile mavi top gelme olasılığını karşılaştırmışız. Sarı toplardan bir tane vardı. Mavi toplardan ise 6 tane vardı. Tabii ki mavi top gelme olasılığı daha fazladır. Bu yüzden sarı top gelme olasılığı incelenirse daha az olasılıklı diyebiliriz. Arkadaşlar, bu videomuzda olasılığın temel kavramlarına değindik. Bir sonraki dersimizde olasılığa daha ayrıntılı bir şekilde gireceğiz. Derslerimizi kaçırmamak için abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.